Dur dur. Arkadaşlara bir göstereyim, bir gözlerini göstereyim. Benim canım, benim güzelim. Önce merhaba de arkadaşlara. Arkadaşlar merhaba. Ama babacığım alacak ne var? Elif arkadaşlar bunu çeviremiyorum bu halhalı diye. Halhal mı twister mı ne diyorlarsa buna. Bu twister'ı çeviremiyorum diye ağlıyor deminden beri. Ama olacak oluyor işte yani bunu kızım yavaş yavaş yapacaksın, öğreneceksin. Bu hemen öyle tak diye olacak bir şey değil ki. Hemen olmaz. Yani bunu yapman lazım ama böyle yavaş yavaş öğrene öğrene öyle kolay değil. Evet evet bak sadece bu ayağını böyle ileri geri iteceksin. Öyle çok evet evet evet. Hayır, elini atma. Şu ayağını böyle ileri geri iteceksin sadece. Evet. Devam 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 öyle. Devam devam devam. Evet. Dur. Kim arıyor?
Bakalım acaba.
Efendim. He. Yukarıdayız biz. Sen markette değil misin? Oo. Aa. Ha. Annen bize challenge düşünmüş Elif. <laughs> Wow ne wow.
Wow.
Fotoğraf challenge düşünmüş. Bence bu zor olur. Tamam bekliyoruz o zaman.
Evet.
İyi hadi bakalım gönder.
Evet.
Tamam. Annen şimdi şeyleri gönderecek bize. Fotoğraflar gönderecekmiş. 5 tane. O fotoğrafların aynı yerlerde 1 saat içinde 5 tane fotoğraf çektireceğiz.
Wow. Wow.
Wow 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 bakalım bilmiyorum. Bence çok zor olabilir.
Ben sana
5 tane fotoğraf yani bizim eski fotoğraflardan senin. Geldi. Geliyor.
Allah'ım ben bakacağım.
Bak bakayım. Şu tamam. Ben balinayı biliyorum. Akvaryum.
Hı.
Burası da Matruşka Park.
Evet.
Değil mi? O arkadaki havuz. Tamam bunu da biliyoruz. Başka?
Tavus değil.
Havuz kızım o fiskiye havuzu denir ona. Burası neresi?
Hı.
Bu bir bina. Bu binayı hiçbir şey bilemiyorum vallahi. Burası en zoru galiba.
Evet.
Şu. Aa, burayı biliyorum.
Aa, evet.
Zaten yazıyor. Bunu bence hata etmiş. Migros. Bu Migros tamam.
Evet.
Ondan sonra bu neredeydi ya? Aa biliyorum ben. Bu da bir parkın içinde. Denizin kenarındaki Konyaaltı'nda.
Aa, evet.
Tamam burayı da biliyorum. Bir tek şey kaldı. Şurası kaldı. Şurası. Bunları bir sıraya dizelim de bence arayalım, annen de gelsin. Tamam bize söylemezse söylemesin nasıl yapacağımızı, o da gelsin.
Evet. Evet. Evet.
Nerede olabilir ya bu?
Ben biliyorum nerede bu.
Nerede?
Nerede deniz?
Anladım da deniz tamam, kaldırım deniz belli ama şu bina ne? Bu binayı hatırlayabilirsek. Ne bu bina?
Bilmiyorum.
Önünde de petrol ofisi var.
Evet.
Dur bakalım gidelim. Bak senin bebek araban var arkada, görüyor musun?
Evet.
Kocaman olmuşsun, hala bebek arabasıyla geziyorsun Elif.
Daydım.
3 yaşında mı? 3,5 mu bilmiyorum. Dur bakayım bir anneyi bir daha arayayım. Alo. Sen o zaman biz şimdi inelim aşağıya, sen gel. Biz bulduk onları yani. 4 tanesini bulduk da bir tanesi kaldı. Onu da buluruz. Ama bak biz aşağıda buluştuğumuz zaman süre başlar, tamam mı? Sen de gel oraya, beraber gidelim. Hadi. Tamam hadi görüşürüz. Hadi hadi bekliyor anne. Ama öyle konuştum. Saat orada başlayacak, aşağıda başlayacak. Yavaş kızım, koşma düşersin. Ne zaman düşündün bunu? Ne zaman hazırladın? Ben buldum ama hepsini buldum ben. Yani sadece bir tanesi kaldı. Onu da tahmin ediyorum sahildeki bir tane otelin önünde bakacağım bakalım. Eğer o otelin önünde petrol ofisi varsa kazanacağız. Şimdi süre bak başlıyor. Şu anda süreye bakıyorum. 15.34. Tamam mı? 15.35. 15.35 başlıyoruz hadi. Hey hey bulduk.
Evet.
Yani 10-12 dakikada gelmiş olduk buraya kadar. Hay, hangi tarafından diyorum? Şu ön tarafından. Şuradan görüyoruz. Arkada da saat görünüyor. Mavinin üstünde saat olacak. Tamam. Tam bu açı Elif. Tam bu açı. Oraya çık. Dur bakayım. Otururken. Evet. Bir elin belinde, bir elinde öyle. Biraz daha yukarı kaldır elini. <laughs> Aynısı oldu Elif. O fotoğrafın neredeyse aynısı oldu. Şimdi sana bir tane fotoğraf çekiyorum böyle. Dur. Anne çeksin fotoğrafı. Hadi ama çabuk, sen böyle bize zaman kaybettiriyorsun sürpriz vermemek için. Çek hemen aynı fotoğrafı. 5 tane yapacağım sana bunlardan. Bir saatte de bitireceğim. Hadi Elif çabuk. Bitti mi?
Tamam.
Çektin mi? Hadi gidiyoruz. 10, 10, 15 olmadı bile. 12-13 dakikada geldik, bir tanesini bitirdik.
Bakalım.
Yolun bu tarafında bu kesin de. Yani burada o petrol ofisini ben biliyorum da bu orada mı o bina, bu bina mı, bu oteli de ben hatırlıyorum. Harrington Park Oteli bu.
Ben hatırlıyorum.
Harrington Park Oteli, evet. Ama orada ben petrol ofisi hatırlamıyorum ya.
Bakalım. Bak.
Bakalım gidelim de bir oraya önce bir bakalım.
Evet. Bakalım var mı yok.
Tamam. Harrington Park o. İkinci bina.
Evet.
Evet doğru doğru. Petrol ofisi de orada, görüyor musun?
Evet.
Biraz ileride de petrol ofisi.
Akıllı akıllı tamam.
<laughs> Çok iyi. Bu tarafta bir yerde park edeceğiz.
Kazandı.
Yolun bir tarafından çekmemiz lazım fotoğrafı.
Hı hı. Tamam tamam, bravo bravo.
Gel bakayım, gel sen şimdi. Şimdi bu fotoğrafa bakınca tam şuradan.
Petrol ofisinin iki tane levhasının arasından görüyoruz. Aa, biz burada yaptık. Ben hatırlıyorum şimdi. Fotoğrafı da ben hatırladım biliyor musun? Şu palmiyelerin önündeydik. Evet. Şu iç taraftan yaptık hatta. Şurada duruyorduk kenarda. Hatırladın mı Lera? <laughs> Harika. Ben buldum. Tamam, burası Elif. Bak. Şimdi geçeceksin, ben sana söylüyorum. Biraz daha geriye. Tam o şeyin önünde duracaksın. Orada duracaksın Elif. Şurada duracaksın kızım. Evet. Tamam. İki petrol ofisi yazısının tam ortasında. Evet. Biraz daha böyle geleceksin Elif. Böyle geleceksin, böyle geleceksin. Tamam. Tam şu direkten bu tarafta. Evet, bravo. Lera böyle çekeceksin fotoğrafı. <laughs> Tam noktayı buldum Lera sana. Elif, fotoğrafı hatırlıyor musun? Ellerin böyle açık. Bak fotoğrafa bak. Ellerin bu şekilde açık. Aynısını yap, tamam mı? Yap bakayım. Birazcık böyle geleceksin. Ellerini böyle açacaksın. Böyle. Heh, bravo. Aynısı oldu. Buyur Lera. Sana fotoğrafın aynısını çektim. Aradan belki 3-4 sene geçti arkadaşlar. Elif burada ya 2 yaşında ya 3 yaşında. <laughs> Aynı fotoğrafı çektim Elif'e. Harikasın. Çabuk vakit geçirmeyelim. Arkadaşlar yani yaklaşık 20-22 dakika falan oldu da. İki tane görevi tamamladık. Ve üçüncü görevi ben çok iyi biliyorum. Buraya çok yakın. Şurada. Geçince şu Sea Life Hotel var. Onu geçince arka tarafında. <laughs> Çok iyi. Sen bilerek mi böyle birbirine çok yakın yerler belirledin?
Kaldı.
3 tane kaldı ama ikisi birbirine çok yakın. Öbür ikisi birazcık uzakta. Ama arkadaşlar onların da ikisi yan yana. Buraya uzak ama ikisi yan yana. Bence buluruz. Çabuk çabuk çabuk. Bence bir saatte yetişiriz eğer, ama acele etmemiz lazım gene de. Oo, bugün çok rüzgar var, bakar mısınız? Aha, ben buradan bile gördüm bayrağı. Yürü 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 bulduk. <laughs> Lera, yani sen bize gerçekten güzellik yapmışsın. Bunların hepsi birbirine çok yakın. Sen hata etmişsin. Bu hediye de bizim şeyimiz, sürprizimiz yine de güzel olsun. Ben karışmam. Evet. Elif tam neredesin biliyor musun? Ben şimdi sana söyleyeceğim. Tam buradasın, evet. O ikisinin arasındasın. Ve nasıl duruyorsun? Ellerini arkaya götürmüşsün. Evet. He, öyle yapmışsın, evet. Harika. Çok güzel. Tam yerindesin Elif. Tam yerindesin. Dur. Şöyle göstereyim arkadaşlara da. Arkadaşlar fotoğrafın birebir aynısını yine yakaladık. Bakın bilmiyorum ne kadar görünüyor şeyde. Kamerada ama birebir aynısı. Tam Elif aynı köşede yine. <laughs> Harika oldu. Çektin mi fotoğraf?
Evet.
Öncekini de çektin değil mi? Petrol ofisinin orada da. Elif çok güzel. Hızlı gidiyoruz. 30 dakika falan oldu arkadaşlar.
İyi gidiyoruz yani, bence hiç de yavaş gitmiyoruz. Ben bu parkı çok seviyorum ya.
Evet, hadi gezmeye gidelim.
Tabii canım gezmeyi ama buraya gelelim ya, ne zamandır buraya gelmiyoruz. Hadi. Çabuk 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 çabuk.
Akvaryum.
Akvaryum kaldı. Şimdi
Ve tamam.
ama bunların hangisine önce gitsek daha iyi? Migros'a gitsek daha iyi galiba. Oradan çıkıp akvaryuma dönebiliriz.
Evet.
Çok uzak değil arkadaşlar ama yani ikisi birbirine. Buradan oraya gitmemiz bayağı zaman alacak. Aslına bakarsan Lera, bunları tahmin etmek zor değildi senin şeylerini. Zor olan neydi biliyor musun? Sadece mesafeleri fazla. Onun için yetişmek zor.
Evet. Evet.
Bakalım <laughs> bakalım şimdi yetişebileceğiz mi? Yani ben size şöyle bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse arkadaşlar lay lay lom lay lay lom yapacağımız hale geldik. Yani o kadar yavaş yavaş bile yapabiliriz. 25 dakikamız falan var. 20-25 dakikamız falan. Hala iki tane şeyimiz var. Bu ikisi de birbirine çok yakın. Onun için böyle biz lay lay lom lay lay lom rahat rahat gidebiliriz. Hiç acele etmemiz gerekmiyor. Anladın mı? Yani bir de gidiyormuşuz, bu Antalya yazısı kale içinin oradaki Antalya yazısı oluyormuş. <laughs> Burası değilmiş. Yarım saat daha gitmemiz lazım. O zaman imkansız yetiştiremeyiz. Ama yok, ben burası. Arkada zaten resmin arkasında Migros görünüyordu.
Belki yok baba.
Migros görünüyordu. Ha?
Belki yok.
Yok, olmaz mı canım? Ha, olmasa da biz aynı yere gelince biz kazanmış oluruz. Şurada bir saniye. Arkada zaten senin Migros yazısı görünüyordu. Baksana, görünüyor arkada Migros.
Hı?
Tabii canım. Elif, tam bu kalple A'nın arasındasın. Ayaklarını açmışsın. Kollarını da açmışsın. Öyle sabit duruyorsun. Tam kalple A'nın arasında. Şu köşenin oradasın. Köşesindesin tam şeyin. Evet. Şu köşedesin. Hayır hayır, buradasın buradasın babacığım, bak şuradasın. Şuradasın. Şurada. Buraya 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 buraya. Evet, tam oradasın. Lera gel gel. Tam oradasın. Evet, aynen öyle. Birazcık böyle, birazcık böyle gideceksin. Tamam, aç şimdi orada. Harika. Tam yerindesin Elif. Şu anda tam yerindesin. <laughs> Ne hissediyorsunuz? <laughs> Elif, ben sana söyleyeyim. Çok iyiyiz ya. Harbiden tam noktasını bulduk şimdi.
Tamam.
Tam noktasındayız yani var ya. Harika. Hadi gidiyor muyuz? Son nokta. Bence istersen Elif gidelim şurada biraz dinlenelim. İstersen sen bir Playland'de falan oyun oyna.
Belki akvaryum değil baba. Belki hayvan park.
Nasıl akvaryum? Yok canım, balina akvaryumda. Hayır, ben şundan endişe edebilirdim. Bundan endişe edebilirdim ama akvaryum, o balinadan endişe etmiyorum. Balina kesin orada. Elif, anne bize gerçekten çok kolay bir challenge hediye etmiş oldu.
Evet.
Çok kolay bir sürpriz hediye etmiş oldun. Teşekkür ediyoruz. Ha?
Bir tane kaldım.
Evet, kesinlikle kazandık.
Hiç fark etmez. İsterse 10 dakikada trafikte bile bekleyebiliriz. Yani o kadar rahat rahat gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü biz çok akıllıca davrandık. Bir kere gerçekten bizim sıraya sokmamız çok iyiydi hepsini. Doğru doğru hareket ettik. Artı bir de Lera sen kabul et ki çok kolay fotoğraflar vermişsin bize.
Bu hediye, senin hediye.
<laughs> Çok hayır,
Çünkü sen çok akıllı değil, <laughs> bu senin hediye.
<laughs> bence sen çok iyi hesap edemedin nasıl olduğunu. Düşünemedin yani bunların hepsinin birbirine çok yakın olduğunu. Bize uzak ama hepsi birbirine çok yakın olduğu için kolay oldu bizim işimiz. Şimdi son görev. İstersen Elif görevden önce biraz akvaryumda dolaşabiliriz. Köpek balıklarını falan besleyebiliriz. Ha? Yani istiyorsan yapabiliriz yani, hiç fark etmez. Çünkü vaktimiz çok daha. Dıgı dıgım. Arkadaşlar daha göstereyim size. 20 dakikaya kadar vaktimiz var neredeyse. Lera baştan kaybetti burayı, <laughs> bu yarışmayı. Sen hayvanat bahçesiyle akvaryuma mı gelmek istiyorsun? Kızım kaç defa geldik, daha doymadın mı ya? Ama bugün olmaz, bugün vaktimiz yok. Bugün şu challenge'ı bir kazanalım. Annen bize bir sürprizimizi versin. Ondan sonrasına bakarız canım benim. Tamam. Dur şimdi şunun tam aynı açısını bulalım da sonra oyun bozanlık yapmasın, aynı açıda değil falan demesin. Şu açı tam neredeydi? Balinanın gözlerine bak. Ben göremiyorum Lera.
Ben bilmiyorum.
Aa, tam burada. Aa Elif. O gün fiskiyeler çalışıyormuş, bugün çalışmıyor. Aa, kaybettik. Yarışmayı kaybettik. Tam burada Elif. Tam burada. He?
Evet.
Hatta biraz daha şöyle galiba. Evet, tam böyle. Arkada kuyruk görünüyor mu? Kuyruk da görünüyor. Elif. Tamam. Şöyle duruyorsun. Ellerine baktın mı nasıl yaptığına? Ha, gel bak o zaman. Ellerini böyle birazcık gördün mü?
Böyle.
Evet, öyle yapıyorsun. Bravo. Ben şöyle senin bir fotoğrafını alayım. Lera Hanım siz de alın fotoğraf. Aynı şekilde çekmiş olduk yine fotoğrafı. Arkadaşlar şimdi bir de saate bakalım. Ne kadar olmuş saatimiz. Tamam. Çak. 51. 51 dakika. Aslında istesek daha da hızlı gelebilirdik ama gelmedik. Sürprizimizi merak ediyoruz Lera. Sürprizimizi almak istiyoruz.
Tamam, Elif'in sürpriz var.
Heh? Elif'in sürprizi var.
Evet.
5 tane arkadaşlar hatıradan fotoğraf aldık. Almış yani Lera. Lera seçti fotoğrafları. 5 tane fotoğrafta aynı yerlerde 1 saat içinde fotoğraf çektirme challenge'ı yaptık. Ve kazandık Elif'le. Sürpriz bizim oldu. Ah, Otel suya bak. Özlediniz mi oteli?
Evet.
He, gidelim mi? Ramazan bitsin gideceğiz otele. Hangi otele gideceğiz bilmiyorum ama gideceğiz. Bakalım. Dur arkadaşlara soralım mı? Onların daha önce gittikleri çok beğendikleri oteller varsa yazsınlar.
Evet.
Onlardan bir tanesine gidelim. Ama arkadaşlar Antalya civarında olacak.
Evet.
Yani Antalya olur, Side olur, Alanya'ya kadar olabilir. Bu tarafta da Kemer, Çamyuva, Tekirova'ya kadar olabilir. Yani Antalya'nın komplesinde olabilir.
Evet.
Varsa öyle bildiğiniz böyle güzel oteller bize söyleyin. Biz de bakalım internet sitelerinden inceleyelim. Onlardan bir tanesine gidelim. Sürprizimizi öğrenebilir miyiz lütfen?
Sürpriz sürpriz.
Tamam. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bu challenge'ı mı beğeniyorsunuz? Yoksa 60 dakika challenge'ı mı beğeniyorsunuz? Hangisini daha çok beğeniyorsanız yazın.
İyi kızlar erkek.
Ya da kızlar erkekler challenge. Bence onu söylemeyelim. Kızlar erkekler challenge'ı söylemeyelim. İkisinden birini söyleyelim. İkisinden birini yazsınlar. Kızlar erkekler challenge'ı yine yapacağız bir daha. Fotoğraf challenge'ı mı beğeniyorsunuz arkadaşlar yoksa 60 dakika challenge'ı mı yazın. Hangisini yapalım ona karar verelim. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi.
Bye bye.
Bay bay. Öpücük gelmedi buraya.
Bye bye.
Gelmedi gene, duyamadım.
Bye bye.
<laughs> Tamam, görüşürüz arkadaşlar.